Böylece gözünüzü kapatabilirsiniz ve burnunuzdan yavaşça saklambaç. Ha, tamam, evet, saklambaç oyunu gibi. Gözünüzü kapatıyorsunuz. Olduğunuz yerde sakin bir şekilde oturuyor olmanız önemli. Vücudunuz rahat ve gevşek bir şekilde yerini alsın. Ve gözünüzü kapatın. Saklambaç, okey, güzel, sağ olun. Gözünüzü kapatın ve şimdi burundan yavaş yavaş ama derince nefes alıp verin. Evet, şimdi olduğun yerde sakinsin, rahatsın, öyle düşünüyorsun, öyle hissediyorsun. Ve şimdi burnundan gayet sakin bir şekilde nefes alıp veriyorsun. Uzanırsanız uyuma ihtimaliniz büyük ama oturuyor şekilde olursanız kafa biraz böyle geriye yaslanmış şekilde, kafa rahat olsun, mühim olan. O zaman daha verimli olur. Diğer taraftan uzandığınızda da onda da sorun yok ama böyle o zaman uykuya dalma daha e, tesirli, etkili. En iyisi güzel bir şekilde oturmak, kafayı da şöyle arkaya doğru yaslamak. Ama tam kafayı arkaya doğru attırmayın. En de sonunda nefes alıp verebilmeniz için e, gırtlağın serbest hareket ediyor olması önemli. O yüzden kafanın arkasına bir tane yastık koyabilirsiniz ki kafa düz dursun. Evet, şimdi sakin bir şekilde yerini aldın. Kafayı da arkaya doğru yasladın ve şimdi benim sesime kendini bırakıyorsun. Burnundan nefes alıp verirken sakince ve derince nefes alıyorsun ve sakince nefesini tekrar bırakıyorsun. Her nefes alıp verdiğinde daha da sakinleştiğini düşün, öyle hisset ve vermiş olduğun nefesle de üzerindeki tüm gerginliği kendinden uzaklaştır. Nefesin sakin bir şekilde gelip gitmesine izin ver. Ve şimdi de düşüncelerin gelip gitmesine izin ver. Düşüncelerine takılıp kalma. Onları tutma. Onları bir rüzgara bıraktığın yaprak gibi Esip gitmesine müsaade et. Şimdi nefesin sakince gelip gidiyor ve düşüncelerin senden gitgide uzaklaşıyor ve sen sesime yoğunlaşıyorsun. Sesim seni sakinleştiriyor, rahatlatıyor ve güvende tutuyor. Sesimi duyduğunda kendini güvende hissediyorsun ve güvendesin. Sesim seninle her yere geliyor ve böylece de kendini hep güvende hissediyorsun. Ve şimdi alabildiğine sakinleştiğini düşün. Alabildiğine sakinleştin ve rahatladın. Ve şimdi üzerinde olan tüm gerginliği, tüm ağrılarını, sancılarını verdiğin nefesle dışarıya ver, öyle düşün. Ve almış olduğun nefesle de taze enerjileri, şifalandırıcı nefesi aldığını düşün. Tüm hücrelerini alabildiğine sağlıklı hisset. Ve gitgide daha da derine kendini bırak. Sakinleş, alabildiğine gevşe. Ve şimdi kafayın rahatladığını hisset. Şimdi kafayın içini düşündüğünde alabildiğine gevşeyip sakinleşmesi için müsaade et. Ve tüm damarlarını, tüm sinirsel damarlarını, kaslarını gevşet. Şimdi alabildiğine rahatladın, gevşedin ve sakinleştin ve yolculuğa hazırsın. Bugünkü yolculuğumuz kendi içine doğru, içsel çocukluğuna doğru bir yolculuk. Burada karşılaşacağın bir sürü olaylar olabilir. Ama sen sesimi takip ediyorsun ve sesim devamlı senin güvende olmanı sağlıyor. Sen güvendesin. Alabildiğine güvendesin.
Ve şimdi kendini alabildiğine güzel yeşil bir alanda hisset. Burası koskocaman bir park. Yemyeşil. Doğal hali ile düşün. Ve etrafında kuşların sesini duyabiliyorsun. Kuşların nasıl oradan oraya uçtuklarını görebiliyorsun. Ve bir kenara dikilmiş oradan bu alanı izliyorsun. Ağaçların ne kadar canlı ve renkli olduğunu görebiliyorsun. Kuşların kendi aralarında ne kadar güzel oyunlar çıkardıklarını görebiliyorsun. Ve bu alana baktığında yol hafiften aşağıya doğru gidiyor. Çimenlerin üzerindesin. Ve şimdi ayakkabılarını çıkarıyorsun. Çimenlere yalın ayak basıyorsun. Bugün çok güzel bir gün. Hava güneşli ve hoş bir sıcaklık veriyor etrafa. Almış olduğun oksijen o kadar temiz ve taze ki adeta bunu kalbinde hissedebiliyorsun. Kalbin daha rahat ve daha sakin attığını gayet iyi hissedebiliyorsun. Ve şimdi aşağıya doğru yavaş yavaş adım atmaya başlıyorsun. Aynı zamanda etrafındaki ağaçların güzelliğine dikkatin takılıyor. Burası seni adeta o kadar hoş kılıyor ki kendini burada zamansız hissediyorsun. Şu andan itibaren zaman kavramı senin için yok. Sadece burada olman, sesimi duyuyor olman ve bu etraftaki güzellikleri yaşıyor olman senin için önemli. Ve yavaş yavaş aşağıya doğru adımını attıkça daha da derin bir gevşemeye, sakinliğe adeta kendini bırakıyorsun.
Attığın her adım seni daha da sakinleştiriyor ve içsel huzurunda daha da derinleştiriyor. Kendini burada olmaktan çok mutlu kılıyorsun. Bugün kendine ayırdığın en güzel bir zaman ve hiçbir şey şu anda senin için önemli değil. Sadece burada olmanın, bu anı yaşamanın zevkini, keyfini çıkarman önemli. Ve attığın adımlarla bunu adeta kat kat içinde hissediyorsun. Biraz daha adım attığında gözüne gövdesi koskocaman, kuvvetli ve alabildiğine gökyüzüne doğru uzamış bir ağacı görüyorsun. Bu ağaca doğru yön alıyorsun ve güneşin hoş sıcaklığı seni adeta hoş kılıyor ve adeta sakinleştiriyor ve bir o kadar da her şeyi unutmanı sağlıyor. Sadece bu güzel anı yaşamak, burada olmanın keyfini çıkarmak için sanki buradasın. Ağaca doğru yavaş yavaş yaklaşıyorsun ve bu sıcaklığın sana vermiş olduğu hafif yorgunluğu gidermek için şimdi o ağacın gölgesine doğru yol alıyorsun. Ve ağacın etrafı yemyeşil çimlerle kaplı. Sen de kendine uygun bir yer seçip ağaca sırtını verecek şekilde oraya oturuyorsun. Toprağın sana verdiği enerjiyi, ağacın üzerinde olan negatif enerjiler alıp onların yerine kafandan ayaklarına kadar enerjini dengelediğini hissediyorsun. Kendini burada olmakla adeta mutlu kılıyorsun. Ve şimdi gözlerin uzaklarda bir noktaya takılı kalıyor.
Oraya baktıkça adeta için geçtiğini fark ediyorsun. Sanki derin bir uyku tüm bedenini kapsamış. Burada olmanın, bu huzurlu anı yaşamanın ve güneşin verdiği bu güzel mayhoşluğu şimdi gözlerini kapatarak, içsel gözlerini kapatarak bir daha derinleştiriyorsun. Ve artık sen kendi içsel yolculuğundasın. Ve birden bir yerlerde küçük bir çocukla karşılaşıyorsun. Sevimli, sevecen, kendinden memnun bir yerlerde oynuyor. Gözüne bu çocuk takıldı. Gözünü o çocuktan artık alamıyorsun. Dikkatli bir şekilde bu çocuğu takip ediyorsun gözlerinle. Ve içinden bir an gidip bu çocuğa sarılasın geliyor ama bir yandan da onu takip etmeyi, gözlemlemeyi elinden bırakamıyorsun. Ve çocuk o kadar sevecen bir şekilde oynuyor, kendi kendine dalmış ve sen onu izlemekten kendini alamıyorsun. Ve sen bu çocuğa baktıkça içinde bazı şeyleri keşfediyorsun. Hislerin sana bir şeyler anlatmadığını, anlatmak istediğini ve içinde bazı şeylerin sanki bir yerlerden değiştirmek istediğini, bir yerden bir yere atlamak istediğini, sanki bir değişim dönüşüm içinde olduğunu fark ediyorsun. Ama gözün hala bu sevimli çocukta. Belki kendi kendine düşünüyorsun, neden bu çocuk burada yapayalnız oynuyor? Belki de o çocuğu anlamak istiyorsun. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini. Ama diğer taraftan da kendini bir türlü o çocuğa yaklaştıramıyorsun. Bir gözlemci gibi çocuğu uzaktan gözlüyorsun ve içinde bir şeyler sana bazı şeyler anlatırcasına kendini göstermeye uğraşıyor. Hani derler ya, düşünce zihnimizin dile dökümü, hisler de ruhumuzun dile dökümü. Hislerin şimdi bir şeyler anlatmak istiyor sana. Şu ana kadar hep bastırmış olduğun, hiç anlamadığın ya da hep böyle elinle bir kenara attığın hislerin şu anda adeta seni bir şeyleri anlaman için burada tutuyor. Ve çocuğun orada öyle oynaması seni çok ama çok düşündürüyor. Belki diyorsun neden burada yalnız oynuyor? Bunun annesi babası yok mu? Bu çocuğa bakan yok mu? Ve bir anda kendini çocuğun yanında buluyorsun. Çocuğun gözlerinin sana doğru dikildiğini fark ettiğinde çocuğu çoktan kucaklamış oluyorsun. Çocuğa sarılıp içindeki sevgini, şu ana kadar dile getiremediğin hislerini belki çocuğa böylece anlatıyor oluyorsun. Hislerini alabildiğine serbest bırakıyorsun. İçinden geldiği gibi bu çocukla konuşuyorsun ve şu ana kadar dile getiremediğin hislerinin hepsini bir anda akarcasına içinden dışarıya doğru veriyorsun. Çocuğa sarılıp onu sevdiğini, ona çok değer verdiğini söylüyorsun. Onun aslında yalnız olmadığını, onu bir daha böyle yalnız bırakmayacağını söylüyorsun. Ve onu ne kadar sevdiğini ona anlatmaya uğraşıyorsun. Ve bir anda çocuğun kalbini kendi kalbine doğru tutup sarıldığında, çocuğun da sana sarıldığını gayet iyi hissediyorsun. Ve bu anı burada yaşamak seni adeta daha da kendine getirir gibi, kendini fark ettirir gibi oluyor. Şu ana kadar fark etmemiş olduğun, üzerinden hiç düşünmeden geçtiğin, bastırdığın ya da hiç kendin olarak kabul etmediğin hislerini Bir anda tek tek hepsini yaşıyorsun. Ama için bir o kadar da huzur dolu. Burada olmanın, bu anı yaşamanın ve hiç düşünmediğin bir şekilde olayların gelişmesi seni kendinle tanıştırıyor. Seni kendine gösteriyor. Ve bu çocuğa o kadar derinden sarılıyorsun, o kadar sevgini aktarıyorsun ki çocuğun da sana derince sarıldığını fark ediyorsun. Kalbinden kalbine akan enerjiyi gayet iyi hissedebiliyorsun. Ve bu anı alabildiğine özgür bir şekilde kendi içinde yaşıyorsun. Ve tekrar o çocuğa gözlerine bakarak seni bir daha yalnız bırakmayacağım ve seni devamlı seviyorum ve seveceğim. Sen benim için çok önemlisin diyerek onu kalbine doğru yerleştiriyorsun. Her ne olduysa, her ne yaşandıysa seni gerçekten çok seviyorum ve artık sen benim kalbimdesin diyerek çocuğu kalbine doğru yerleştiriyorsun. Ve bu anı, bu sevinci doğal bir şekilde yaşadıktan sonra ağacın altında birden gözlerin açılıyor. Bir şeyler yaşadığını fark ediyorsun. Bir şeylerin değiştiğini içinde fark ediyorsun. Gözlerin etrafına baktığında etrafının değiştiğini fark ediyorsun. Her yeri daha net görebiliyor, sesi gayet iyi bir şekilde algılıyorsun ve içindeki hislerini adeta Bastırılmadan olduğu gibi doğal halinle algılayabiliyorsun. Ve bu da seni çok mutlu kılıyor. Burada olmanın, bu gövdesi koskocaman ağacın altında bu olayı yaşamanın sevincini kalbinde taşıyorsun. Ve biliyorsun ki sen kendin için çok ama çok önemlisin, değerlisin. Ve bu da senin artık kalbine böyle yazılmış. Bunu böyle algılıyorsun. Ve şimdi o ağacın oradan kalkıp tekrar gittiğin yolu geriye doğru dönüyorsun. Ve çok şeylerin artık senin için değiştiğini fark ediyor olabilirsin. Kendinle olan ilişkin, kendine verdiğin sevginin ve değerin çok değiştiğini fark etmiş olabilirsin. Hislerin ne kadar önemli olduğunu ve kendini ifade etmenin senin için ne kadar önemli olduğunu anlamış bir şekilde, yaşamış bir şekilde kendi hızın ve kendi temponla yavaş yavaş bu hisler içinde taşıyarak geriye dönmeye hazırsın. Ben birden ona kadar saydığımda, on dediğimde kendini tekrar olduğun yerde, olduğun zamanda bulacaksın. Dinlenmiş, tazelenmiş ve alabildiğine hafiflemiş şekilde bulacaksın kendini. on dediğimde gözlerini açtığında olduğun odanda, olduğun zamanda olacaksın. bir. Dönmeye hazırsın. iki. Nefes alıp vermen normal bir şekilde devam ediyor. üç. Kalbin o kadar sakin ve güvenli atıyor. dört. Attığın her adım seni olduğun yere doğru getiriyor. beş. Artık dönmeye çoktan hazırsın. altı. Yolun yarısını çoktan geçtin bile. yedi. sekiz. Olduğun yere çoktan geldin. dokuz. Olduğun yerdesin. Olduğun zamandasın. on. Şimdi tam olduğun yerdesin, olduğun zamandasın ve gözlerini açmaya hazırsın. Gözlerini açabilirsin.